Merhaba arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle. Öncelikle. Öncelikle işte. Evet. Ne yapacak? Şimdi depoya gidecek. Depocuya. Bunlar ne? Bunları boş verelim. Ruh taşımızı alacağız. Ruh taşımızı alacağız ve parmak darbesi güçlendirmeyi P yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü ruh taşı burada. Kötü ruh kovma burada. Münzevi tavsiyesi burada. Gördüğünüz üzere parmak darbemiz Grandmaster seviye on. Şöyle şeyimizi alalım şuraya. Adı nedir? Puanımız iki bin puanımız var. Haydi bismillah diyelim. Bir münzevi tavsiyesi, bir ruh taşı, parmak darbesi güçlendirme. Bismillah. Puan kaybettik, olmadı. Kaç puan kaybetmişiz? iki bin küsür. Bir kötü ruh kovma, bir münzevi taşı, bir ruh taşı. Devam. Parmak darbesi. Bismillah. Evet. P yaptık arkadaşlar. Evet. ikide bir. ikide iki atışta bir. Parmak darbesi güçlendirmeyi P attık. yüzde yirmi güçlendi. Evet arkadaşlar. Parmak darbesini parmak darbesi güçlendirmeyi P yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında ben başarabildiğimiz için teşekkür ederim. Artık bu ruh taşına ihtiyacımız kalmadı gördüğünüz üzere. Parmak darbesi güçlendirmeyi fulllemiş olduk. Başka bununla beraber güçlendirilecek, ruh taşıyla güçlendirilecek bir şey kalmadı. dokuzuncu skill için yetenek iksiriymiş. Yetenek iksiri dokuzuncu skill'i mükemmelleştirmek için gerekli olan oymuş. Ona gitmeyecek. Parmak darbesi güçlendirmemizi, kılıç çevirmemiz, ikisi de P. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Çok şanslıymışız. İkide bir, iki, iki, iki tane attık, tutturduk. Kaç kaldı şeyde? on iki bin iki yüz kaldı. Tekrardan kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Çut çut çut.